Oytun Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Nur. Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim yani. Bir sıkıntı yok.
Çok şükür.
Evet. Ama tabii sıkıntı olmaması sıkıntı olmayacak anlamına gelmiyor.
Şimdi
Herkes her an sıkıntı çıkarabilir. Yani herkes kanser olabilir birden.
ne gibi?
Şöyle bir şey sana söyleyeyim Nur.
Allah göstermesin.
Mesela bir insan kanser oluyor. O kanser olduğu hücre tek hücreden kaynaklanıyor bir kanser. Yani kanser oluyoruz ya mesela düşünün kocaman bir tümör oluyor.
Evet.
Onun kaynağı küçücük bir tane hücre.
Evet.
O bir hücre bin oluyor, on bin oluyor, bölüne bölüne, yüz bin oluyor, milyar oluyor. Bir bakıyorsun e, portakal gibi tümör olmuş.
Çok.
Yani e, bir tane hücre sapıtmaz mı? Sapıtabilir. Onun için insan her zaman şükretmelidir haline.
Az önce konuştuk hatta konuğumla.
Bunu, ha şükür. Ama bu gerçek bir şükür. Yani gerçekten de sabah kalktığınızda işte o olmuyordu, bu olmuyordu, bu işte çocuk nasıl olacak, kredi kart değil. Ee, özellikle akşamları uyurken şükretmek çok önemli bir durum.
Yani şükretmek bizi hastalıklardan koruyor.
Evet. Evet, koruyor. Mesela sizin hiç damar sertliğiniz yoktur ama kalp krizi geçirebilirsiniz. Neden? E çünkü stres, sıkıntı kanın pıhtılaşmasını arttırır ve pıhtı yapar her yerde. O nedenle hani hiç e, değmez bazı şeylere. Onun için bu bir hayat felsefesi olmalıdır.
Şimdi değmez dediğiniz şeyler belki şeyi anlayabiliyorum. Günlük geçici duygular, işte aşk vesaire bilmem ne, şu değmez ama söz konusu olan eşse, söz konusu olan çocuksa, evlatsa, hani hayatta bazı şeyler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özellikle çocuk için söylüyorum. Onlarla ilgili bir problem yaşadığımızda ya da bir sağlık problemi yaşadığımızda ya kafana takma değmez, çok bende işlemiyor.
Şimdi bak. Bir kere ben hep seni dinliyorum, herkes dinliyorum. Bir kere evlilikleri bozan şey başkalarına sormak. Yani üçüncü şahıs da evlilikleri bozuyor. Ve bir ilişkiyi ne kadar çok insana sorarsanız o kadar çok o ilişki gitmez. Şimdi seninle benim arama ben üçüncüyü sokarsam o ilişki gitmez.
Doğru.
Ben çözmeliyim. Şimdi eskiden nasıl yapılıyordu bu? İnsanlar e, ilişkilerine başkalarını sokmuyordu. Şimdi ona gidelim, ona gidelim, psikoloğa danışalım. Ya bununla çözemezsiniz ilişkinizi. Şimdi ben sen ya tamam da ya şöyle bir şey söyleyeyim.
Ama psikolog dediğiniz şey yani bu işi yapan yani yön veren insan.
Tamam da ona sen depresyon varsa gidersin. Ama ilişkini ben bu adamdan ayrılayım mı? Ben bu adamla evleneyim mi? Ya nereden bilsin o adam senin olduğunu?
Ama niye evlilik terapistleri insana ışık tutuyor?
Ya gözünü seveyim, hayır ya öyle bir şey yok ya.
Nasıl yok?
Ya bu iki kişi arasında olmalı bu işler.
Siz yani ilişki terapistleri falan reddediyorsunuz o zaman.
Evet. Ben her şeyi bu şekilde reddediyorum. Ben seninle ilişkimi ben çözebilirim. Bitti.
Olur mu canım? Eskiden de e, evlilik danışmanları, ilişki terapistleri yoktu.
İsteyen gitsin, isteyen gitsin. Bu benim fikrim. Bitti. Ben gitmem.
Ama sizin fikriniz, ama siz bunu genele yayıyorsunuz.
Ama ben öyle.
Giderseniz bozulur diyorsunuz.
Bozulur demiyorum. Üçüncü şahıslara koymayacaksın. Yapılan her yerde şunu bilin. Ben eğer mesela çocuk büyütme.
Hı.
Çocuğu ben büyütürken kime soracağım? Hiç kimseye. Herkesin bir yoğurt yiyişi var. Nasıl ya? Ben çocuğu nasıl büyüteyim? Şunu yapayım. Ama nasıl görmüşsen kültüründen öyle büyütürsün insanları. Bitti. Bunu danışmak. Bu çocuğun durumu ne olacak? Bir çocuğun iki şeyi var. Yeteneğine göre yönlendir. Matematik iyi biliyorsa o çocuğu, matematik iyi bilen bir çocuğu ne yaparsın? Mühendis yaparsın. Ezberciyse, hafızsa doktor yaparsın. Ayaklarını açabiliyorsa jimnastikçi yaparsın. Matematiği iyi olmayan bir çocuğu mühendis yapmaya gerek var mı sence?
O zaman çocuğunu iyi tanımak gerekiyor.
Evet. Biz de öyle değil mi? Mesela sen şimdi aceleci bir kadınsan, aceleci bir kadın, aceleci bir adamla olursun sen. Düşünsene sen acelecisin, ayakkabılarını beş dakikada giyiyorsun, adam yirmi dakikada evden çıkamıyor. Dövüşürsünüz. O zaman aceleciysen aceleci bulacaksın. Sakin bir kadınsan sakin bulacaksın. Bunu kime soracağım bunu?
Evlilik aşkı öldürür mü?
Evlilik aşkı öldürmez. Ama evlilik, hayır.
Evliliğe karşı mısınız yani?
Evlilik aşkı öldürmez. Evlilik iyi bir şeydir. Evlilik yaşamı uzatan, kanser önleyen, damar sertliğini önleyen bir şey.
Niye evlenmediniz peki?
Evlenmemek demek.
Hayır, sanki hep böyle sizin söylemleriniz var gibi. Ben evliliği çok böyle şey e, ciddiye almıyorum gibi.
Bak, hayır. Evlilik iyi, evlilik hayır. Evlilik iyi bir şey. Evlilik yapılmalı ve e, şöyle olmuştur. Herkes evlenmek zorunda değil.
Doğru.
Evet. Ama evlilik yapılması gereken bir şey. Ben bugün ruh eşimi bulsam bugün evlenirim.
Ruh eşi ne demek peki?
Yani ruh eşi şöyle. E, ruh eşi şu demek. Anlaştığın, hoşlandığın, iyi zaman geçirdiğin, dost olduğun insan demek.
Anlaştığım, hoşlandığım, iyi zaman geçirdiğim.
Tabii ki. Onunla zaman akacak, muhabbet edeceksin. Ve gerçek insanlar olacak.
Doğru.
Şimdi mesela bakıyorsunuz birçok insan yapay. Mesela Ahmet var yapay, Fatoş var yapay. Yani kendi gibi değil. Ben kendi gibi insan istiyorum. Kendi gibi ne demek?
E, ruh olarak mı kendi gibi değil yoksa görünüşte mi?
Görüntüsü de ruhu da kendinin değil. Başkalarına oynuyor. İşte buraya çıkıyor, ben biliyorum rol yaptığını. Karşıdaki de biliyor bizi. Seyirci bilmiyor mu? Seyirci neden seni izliyor sence? Rol yapmadığını ya da rol yapıyorsan bile az yapıyorsun.
<laughs> Rol yapıyor, az mı yapıyorum?
Az yapıyorsun.
Hiç rol yapmam bir kere.
Ha şunu söylemek, insanlar artık rol yapmayan doğal insanı arıyor.
Evet.
Bıktık. Bak herkesin burnu yapılı. Herkesin dudağı yapılı. Herkesin her yeri dolgulu. Dışarı çıktığında herkes herkese benziyor. Birbirine benziyor. Sorun burada zaten. Mesela ben annelere bakıyorum.
Doğru.
Anneler şöyle çocuklarına. Anneciğim gel buraya. Ya bu çocuğun adı yok mu?
Anneciğim değil, adınla hitap edeceksin.
Doğru. Çocuklarımıza
Çocuklarımıza adıyla hitap edeceksiniz. Sonra eskiden ne vardı mesela? Çocuğa derdik ki gel bakayım buraya. Bu bir daha yapılmayacak. Herkesin içinde. Anamız bize kızmıştır. Ben bunu bir daha görmeyeceğim Oytun. Şimdi e, hep rol. E, bir daha yapmazsak anneciğim. Böyle o kadar rol ki. Adamlara bakıyor, onlar da rol. Hanımdan şey yemeyelim diye. O da ya bazen bir çocuk bir şey oluyor mesela.
fırça yemeyelim diye.
Babası diyor ki acıdı mı? Ya rol belli. Çocuk onu anlamıyor mu sence o surattan? Onun için rol yapma. Kendin ol. Bakın başarılı insanların en önemli özelliği kendilerinin olmasıdır. Kendin olacaksın ya. Kendin. Unutma. Kendinlik en güzel özgünlüktür. En güzel başarı şeklidir. Mesela bir ilişkide ne kadar rol yapabileceğim ben? Hadi tanıştık ben şimdi biriyle. Ne kadar rol yapabileceğim?
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Ne kadar rol yapacağım?
Yani yapanlar yapıyor, yapanlar yapıyor.
Altı ay mı? Tamam bir yıl. Bir yıl sonra evlilik bitecek.
E tamam, e tamam bitiyor zaten.
Tamam. E bitiyor. O zaman peki başlangıçta rol yapmazsan, kendin gibi olursan hayat boyu evlilik sürecek.
E o zaman o insanla kimse evlenmez ki.
Evlenir.
Yok.
Her bitli baklanın kör bir alıcısı vardır.
<laughs>
Herkesin bir nasibi vardır. O nasip seni bulur. At avrat nasiptir.
Doğru.
Evet.
Peki ne ilişki programı gibi oldu vallahi bu da. Nereden geldik, nereye girdik?
Yani şundan bahsediyoruz.
<laughs>
Neden bahsediyoruz?
Neden bahsediyor? Aslında konuya şundan girdik.
İyi ki evli olmak lazım.
Hastalanmamak için. Evet.
Dostların olması lazım. Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Alzheimer olmayan insanlar ortak özelliğini ne biliyor musun?
Ne?
Dostlarının olması. Arkadaşlarının olması. Bir gün geyik yapmaları. Sosyal hayatlarının olması. Çok önemli bu.
Bir dakika, geyik yapmak Alzheimer'ı önlüyor mu?
İnsan önler tabii. İnsan dedikodu da önler.
Öyle mi?
Tabii ki. İnsan insanın ilacıdır. İnsan sosyal bir varlıktır. Bak bir insana verilebilecek en büyük ceza ne biliyor musun?
Ne?
Tecrittir. Yani insanlar onu görmemesi. Diğer cezada insanların onu sallamamasıdır. Hadi herkes seni sallamasın bak ne oluyor. Ölürsün. Onun için en önemli şey bir dost arkadaştır.
Evet.
Onun için Türkiye'de en iyi dost arkadaş da evliliktir. Onun için ben her zaman söylüyorum. Türk aile yapısının korunması geleceğimizin korunmasıdır.
Ama tabii doğru insanı bulduğun zaman.
Bir şey sana söyleyeyim mi? Görücü usulü evliliklerle normal evlilikler arasında hiçbir fark yok. Çünkü insan, insan seçtiğini değil, mesela seçersen mi seviyorsun, sevdiğini mi seçiyorsun?
Evet, katılıyorum size.
Seçtiğini seviyorsun. Bir insanın bir insanı sevmesi için en önemli kriter ne biliyorsun? Çok görmesi. Ona aşina oluyorsun. Gördükçe seviyorsun. Onun için anan baban sana düzgün birini buluverir. Der ki bu sana olur. O zaman huyu huyuna, suyu suyuna bir benzerini bulacak ailen, onunla evleneceksin. Onun için ben görücü usulü evliliklere karşı değilim. Tam tersine destekliyorum.
Peki bir şey soracağım. İnsanoğlu neden aşka ihtiyaç duyar? Aşk bizim için ne anlam ifade ediyor?
Çünkü insanoğlu şöyle aşka ihtiyaç duyuyor. Çocuk bir bakım istiyor yirmi yıl.
Tek başına bakamazsın çocuğa. Aşk ne? Aşk bir nesneye bağlanıyorsun, bir insana, öbür taraf artık şey, gözün görmüyor. O zaman onu da gözün görüyor, onu da gözün görüyor, onu da gözün görüyor. Ne olur o zaman şıp sevdi olursan? O çocuk babasız, anasız olurdu. İşte babalı analı büyüsün diye. Hep demiyor muyuz doğduğu zaman? Bu çocuk analı babalı büyüsün diye. Ne yapıyoruz? Dua ediyoruz insanlar için. Çünkü analı babalı büyüyen çocuk esas adam gibi çocuk oluyor. Çünkü bir karakteri oluyor. Unutma, bir çocuğun karakteri anasından babasından geçer.
Doğru. An-
Bana soruyorlar mesela, çocuğu kim büyütsün? Anası, babası. Kreşlerde büyüyen çocuk ne olur?
Değil mi ya? En hassas yerimize parmak basıyorsunuz yani.
E ne yapayım şimdi? Tabii ki sokacağım tabii ki.
Çünkü neden? E biz de çalışmak zorundayız.
Bakacaksın.
Hayat şartları.
Bakacaksın. Hayır, sen annesin. Çalışacaksın da bakacaksın da.
E yine bakıyorsun ama sen çalıştığın zaman
Çok çok, çok bakacaksın. Daha çok bakacaksın. Gitmeyeceksin. Kahve içmeyeceksin onunla bununla. Oraya gidip arkadaşına takılmayacaksın. Az takılacaksın. Çocuğuna bakacaksın.
o zaman kendi alanın.
Çünkü çocuk sıfır altı yaş, yani altı yaşına kadar ana kuzusudur bir çocuk. Anasını yanında olmalıdır. Ha, şimdi bakıyorsun çocuk şuna gitsin buna gitsin. Hani eve gelmesin de ne olursa olsun. Eve gelmeyen çocuk sokak çocuğu olur. Bitti.
Peki eğitimi mesela yön verirken e, çocuklarımızı biz nasıl anlarız hangi mesleğe yatkınlığı var?
Çok basit. Derslerinden. Çocuk mesela matematiği iyi biliyordur. Mesela e, bakkala gidince hesabı çok iyi yapıyordur. Ben mesela küçükken paraları bilmezdim. Anam bana sordu bu kaç para diye atardım ben. El.
Ama doktor olmuşsunuz.
Çünkü hafızam iyiydi. Beni ne yaptı? Hafızam iyi olduğu için ezberciyim ben. Ama ben hala matematikte iyi değilimdir. Ezberci olduğum için ben tarihçi olurdu. Ha, İlber Ortaylı gibi o da ezberci. Ondan sonra benden de tıpçı olurdu. İşte tıpçı oldu zaten. Bitti. Mesela benden matematikçi olmaz. Peki bunu kim karar verdi? Anam karar verdi. Oğlum dedi sen de tıpçı olabilirsin. Sen ezbercisin. Bitti. Aileler de mesela. Bakıyorum ben çocuğun matematiği hep kötü. Aile diyor ki bu çocuğun matematiği iyi olmalı. Neden? Neden?
Çünkü matematiği bilmek bir başarı göstergesi gibi.
Yanlış. Böyle başarı kriteri olmaz. Bu sefer sen ne yapıyorsun? Yeteneği olmayan bir çocuğu yeteneği olmayan bir dalda yetiştirmeye çalışıyorsun. Çok kötü bir şey.
Evet ve ömür boyu mutsuzluk.
Ve ne oluyor çocuk? Mutsuz olmakla kalmıyor bu. Bu sefer ne oluyor biliyor musun? Çok stresli hayat olduğu için bağımlılıklara itiliyor.
Peki bu matematik kafası çocuğa anne babadan mı geçer?
E tabi anne babadan geçiyor. Genetik bir şey.
Yani o zaman biz mesela anne baba olarak ben de mesela matematik kafası yok, babasında matematik kafası yok. Ben bu çocuktan matematik istiyorsam haksızlık ediyorum ona.
Evet. Mesela aynı şekilde çocuğun müzik kulağı yok.
Anası babasına müzik kulağı yok. Çocuk bir bakıyorsun piyano dersinde. Çocuk sıkıla sıkıla gidiyor. Yani bıkmış çocuk.
<laughs> Çok doğru ya.
Ya boş ver şunları ya. Boş ver şunu bırak.
Ama biz anne babalar da istiyoruz ki çocuklarımız her yönden
Peki ne oluyor çocuklarım? Sen nereden? Ne, ne oluyor peki bu kadar ilgi gösteriyor çocuklara? Nereden? Ne oluyor bu çocuklar sonra?
ne oluyor derken?
Mut, ne oluyor yani? Ne oluyorlar?
Şimdinin çocuğu mutsuz.
Mutsuz. Mutsuz ve ümitsiz, depresyonlu. Ya halkın yüzde otuzu kırkı antidepresan içiyor ondan sonra.
Kullanım oranı çok yüksek değil mi?
Çocuklarda başladı kullanım. on yaşında, on iki yaşında çocuklar antidepresan içiyor. Kedi köpeklere veriyor veterinerler artık. Neden? Çünkü insanlar bu şekilde yanlış hatalı meslek seçip yanlış hatalı eş seçiminde. Şöyle görüyor mesela. Bir eş nasıl olur şimdi? Popüler kültürden işte burnu yapılı, dudağı yapılı. Ha o ona güzel geliyor. Peki anlaşabilecek mi? Hayır. Onun neyine kapılıyor? Onun o Instagram'daki haline takılıyor. Bir de şimdi herkes şuna bakıyor mesela Instagram'da. O böyle düğün yapmış, o öyle hanım almış, o böyle adam almış. O da istiyor. Bu sefer ne oldu insanlar? Ben de ondan isterim. Böyle bir şey yok dünyada. Hayatta en önemli şey biliyorsunuz tatminkar olmaktır. Tatminkar olmazsanız şımarık ve mutsuz olursunuz. Nokta.
Evet. Erkekler ne arar?
Erkekler, erkekler kadınlarda duygu arar ya.
Kadınlarda.
Duygu, duygu. Sizin özelliğiniz ne? Duygu. Bizim özelliğimiz ne? Çalışmak, enerji. O zaman sizden biz ne bekliyoruz? Duygu. Ne yani? Ağlayabilen bir kadın, sevebilen bir kadın, sarılabilen bir kadın arıyoruz. Anne arıyoruz la biz. Şimdi mesela bakıyorsun bir insan görüyorsun. Çok mantıklı. Oytuncuğum merhaba, günaydın. Oturup konuşalım mı? Ben bunu aramıyorum. Ben ne istiyorum biliyor musun? Akşam gelsene.
Ne, ne istiyorsunuz?
Akşam gelsene. Ha bir uğrayıver bir zahmet.
Akşam gelsene mi?
Bir geliver yanıma. Bir sarılayım sana istiyoruz biz. Sonra da gelmediğin zaman da ağlayan, lütfen bir uğra çok özledim diyen, duyguları olan, özleyebilen, ağlayabilen, üzülebilen, sevebilen kadın arıyoruz.
Ya biz bütün kadınlar böyleyiz ama siz erkekleri aldatıyorsunuz.
Hayır efendim. Hiç öyle değil. Bakın.
Bakın rica edeceğim.
Hayır değil. Bakın.
Bütün kadınlar duygusal. Bütün kadınlar sizin dediğiniz gibi emekçi.
Hayır. Hayır. Hayır efendim.
Nasıl hocam hayır?
Hayır. Bakıyor internetten. Ha, bak böyle kadın oluyormuş. Lan ben şimdi ev şeye bakıyorum isteme törenlerine. Amanın abartı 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 abartı. Nerede duygu? Eskiden insanlar yüzük takılınca ağlıyordu on gün. on gün ağlıyordu. Allah buna uyuyordu. Böyle bakıyordu böyle sabah akşama kadar.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama siz rica edeceğim.
Şimdi lütfen. Hayır. Hayır efendim. Lütfen.
O eskide kaldı. Biraz günümüze yorumlayarak.
Hayır. Ha işte hep bu kafa yanlış işte. O eskide kaldı. O eskide kaldı. Bazı şeyler örf adettir. Eskimez. Sünnet eskir mi?
Ne alakası var sünnetle?
O eskide, o zaman da eskide kaldı de bakayım.
E sünnetle bunun ne alakası var?
Aynı şey efendim. O da örf, örf, adet.
Ne nasıl bir bağdaştırıyorsunuz?
Hepsi örf adet.
Hayır, örf adet ayrı bir şey de sünnetle bu duygunun şu ne alakası var?
Ne o? Ha. Hayır. Ben yapılan şeylerin abartılmasına şey yapıyorum. Bu sefer şöyle oluyor.
Hayır, hayır sünnetle.
Evet. Evet.
Sünnetle.
Anlattığınız duygunun nerede birleştiğini anlayamadım.
Yani diyorum ki sünnet, örf, adet nasıl devam ediyor?
Tamam.
Nasıl, nasıldı mesela sünnet? Bir töreni vardı değil mi?
Tamam.
Sünnetin bir töreni vardı.
Evet.
O devam etmeli mi? Evet.
Evet.
Etmeli mi? O zaman çocuk mesela yeni doğan döneminde sünnet ettiriyorsunuz. O töreni yapmamak kötü bir şey mi? Evet.
Evet.
Ondan bahsediyorum.
Instagram'da bir şey vardı, gördünüz mü? Çocuk sünnet olurken onu nasıl sakinleştiriyorlar?
Nasıl?
Az sonra gelecek hem. Evet, Profesör Doktor Oytun Erbaş'la beraberiz. Yine hayatın içinden önemli konuları, konu başlıklarını bir uzman gözüyle değerlendiriyoruz. Şimdi biraz sonra çocuklarımıza e, genetik hastalıklar anne babadan bulaşıyor dedik ya. Çocuklarımızın hafızasını güçlendirmek için, genetik hastalıklardan korunmak için neler e, yapmamız gerektiğini soracağım ama reklama gitmeden önce e, o videoyu gördünüz mü sosyal medyada?
Hayır.
Arkadaşlar hazır mı videomuz? Bir sünnet çocuğunu, hazır sünnetten bahsetmişken, sizce ne sakinleştirebilir?
Bir sünnet çocuğunu mu?
Hı hı.
Bence sünnet çocuğunu sakinleştirmeye de biraz gerek yok esasında. O şeyi biraz çekmelidir. O kaygıyı, o heyecanı yaşamalıdır bence.
Ama yani hani aman tamam evladım acımayacak, dur sakin ol. Bir, bir telkinde bulunmamız gerekmiyor mu?
Ya da şöyle, ben öyle demezdim mesela.
Ne yapacağız? Çok acıyacak evladım.
Hayır.
<laughs> Bunu yaşa mı diyeceğiz?
Çünkü biz o zamanlar mesela eğer aklı eriyorsa, sekiz on yaşındaysa bu erkekliğin bir görevi, artık erkek oluyorsun. Erkek adam ağlamaz, acımaz demek lazım.
Buyurunuz bakalım bir sünnet çocuğunu nasıl e, telkin etmişler?
Evet. Evet. Müzik dinlemek gerçekten de ağrıyı azaltıyor. Net bir bilgi bu.
Mesela tarz önemli mi?
Şöyle, herkesin kültürüne göre. Mesela Ankaralı için Ankaralı tarz ağrıyı azaltır. Ama küçüklükten beri oyun havası dinliyorsa işte onunla, ya da işte e, mesela yurt dışında yapılan çalışmalar klasik müzikle yapmışlar. Onlar klasik müzik dinlediği için. Şimdi bizim ülkede olmaz o. Bizim şimdi Fadime teyzeye klasik müzik dinlesen ağrısı artar.
Olmaz mı?
Yani o olmaz o. Şimdi anladınız mı? Şimdi mesela buraya şimdi şöyle oluyor. Bir, bir yerden bilimsel çalışma okuyor birisi. Diyor ki klasik müzik ağrıyı azaltıyormuş. Hadi bakalım burada yap bakalım ne oluyor. O ağrılar artar. Demek ki herkesin kültürüne göre. Mesela bizim ne olur? Ben e, Denizli, İzmir, Ödemiş havasıyım. Biz orada daha çok işte halk müzikleri. E, Bediye Akartürk olur bizde.
Ah ne de güzel sesi vardır.
Evet, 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 evet.
Buradan kendisine e, selam ve sevgilerimizi gönderelim. Gerçekten müthiş bir sestir Bediye Akartürk.
Evet, Bediye Akartürk bizim anneannemizin komşusudur.
Öyle mi?
Evet, evet.
Müzik insana iyi geliyor, ruha şifa.
Kesinlikle.
Aşk insana iyi geliyor, ruha şifa, hastalıklardan koruyor.
Aşk insanı evet kesinlikle koruyor.
Para insana iyi geliyor mu?
Sevgi insana çok iyi geliyor.
Se-
Bak, sevgi lazım, çok önemli. Mesela ben seni sevmek zorundayım Nur Viral.
Neden?
Hem senin için hem benim için.
Niye?
Çünkü seni sevdiğim için sen iyi oluyorsun, hasta olmuyorsun. Ben seni sevdiğim için ben hasta olmuyorum. Bak senden karşılık beklemeden ama. İnsanın en büyük hatalarından bir tanesi de bu.
Yani karşılık beklemeden sevmek lazım.
Tabii ki. Sen seveceksin.
Niye ama e, seversem de karşı taraftan bir o aynı şekilde bir duygu gelsin istemez miyim?
Ne olur biliyor musun? Ben istedim bir göz, Allah verdi iki göz olur.
Ala. İki göz. <laughs> Çok haklısınız ama biliyor musunuz?
Evet.
Ben de mesela e, ben sevdiğim zaman mutlu olurum.
Bravo. Onun için
Çünkü benim sevmem zordur.
daha bir şey sana söyleyeyim. İnsanlar karşı tarafa yardım edince daha çok mutlu olduğu biliniyor. Mesela karşı tarafa yemek yedirince, karşı tarafa
O zaman bir dakika. İyilik de insanı güzelleştiriyor.
bravo. Yani başkasına bir şeyler alıvermek, başkasına iyilik yapmak, başkasına yardım etmek.
Hı hı.
Onun için e, sadece kendimize değil, kendimiz bir yere kadar. Ama başkalarına yardım demek çok daha güzel bir şey. Onun için ben seni sevmek zorundayım. Nokta son.
Sevdiğinizi biliyorum zaten.
Ha ben seni sevme, kendim için sevmek zorundayım.
Teşekkür. Ben de sizi seviyorum.
Bitti.
Her zaman.
Çok sağ olun.
Her zaman gerçekten e, benim için yeri çok kıymetlidir. Çok başkadır, çok farklıdır. E, görüşlerini çok önemserim. Verdiği bilgileri çok önemserim. Oytun Erbaş Türkiye için çok önemli bir değerdir. Bunun da altını çizelim.
Katılıyorum buna. Katılıyorum.
Şimdi dedik ki işte sevmek, sevgi, aşk, dinlediğin müzik, bunlar ruhu besleyen şeyler. Bir de bedeni de beslemek lazım.
Hı hı.
Doğru beslemek lazım.
Hı hı.
Çünkü bedeni bir makine olarak düşünürseniz e, o makineye yanlış bir şey verdiğiniz zaman makine bozuluyor. Ruhu böyle besliyoruz. Bedeni nasıl besleyelim hastalıklardan korunmak için?
Şimdi Nur şöyle, herkesin kendisine göre bir doğrusu var.
Evet.
Şimdi bu bir. Ee, mesela bir insan cinsiyete göre ya da yaşa göre beslenmesi farklı olmalı.
Hı hı.
Örneğin yaşlandığı zaman sence, önce örnek verelim. Sence perhiz mi ön planda olmalı yaşlılıkta, yeme mi ön planda olmalı? Perhiz ön planda olmalı. Neden?
Perhiz tabii.
Çünkü yaşlandığın zaman artık metabolizma eskisi gibi olmuyor. Bu kaçtan sonra başlıyor biliyor musun?
Olmuyor.
kırk beş. kırk beş yaş artık senin vücudunun yaşlanmaya başladığı yaşlardır. kırk beşten sonra o nedenle çok yağlı yemek, çok karbonhidratlı yemek, çok proteinli yemek seni öldürür.
Yaşlandırır.
Yaşlandırır, daha da hızlandırır. Onun için arttırır.
Hastalıkları da arttırır o zaman.
Ha gençken, mesela gençken diyorlar ya halk arasında yakar, doğru söylüyor. Gençken yakar. Şimdi delikanlı adam on sekiz yirmi yaşında, yirmi üç yaşında her türlü o şey yapar. O aldığı kaloriyi halleder. Ama sonra metabolizma azalıyor. Mesela sana ilginç bir şey söyleyeyim. Kadınlar vücutları yağlanmaya meyilli ya.
Hı hı.
Yağlı gıdaları daha iyi tolere ediyorlar. Mesela siz zeytinyağı daha iyi tolere edersiniz. Çiçek yağını daha iyi tolere edersiniz. Yani size iyi gelir. Size tereyağı da iyi gelir biliyor musun? Yani sizin sabah ekmekte hiçbir sorun olmaz. Ama biz kas gücüyüz ya. Bize de şeker lazım. Bize de ne lazım? Ekmek lazım. Onun için karbonhidrat vermek lazım.
O zaman erkeğe karbonhidrat, kadına yağ.
He, bravo. Erkek mesela ya. Onun için mesela biz baklava oluruz. Ekmek oluruz. Ekmek arası. Siz daha çok yağla beslenmelisiniz. Onun için şunu söylemek istiyorum. Demek ki herkesin bir fıtratı var. Bu fıtratı zaten bilebilirsin çok rahat. Şimdi mesela ben sabahleyin kalktım, işe gideceğim. Buraya geleceğim. Kas gücü. Onun için bana hazır şeker gerekiyor. Dediğin tamamen doğru. Onun için erkekler daha çok ekmekli ya da baklavalı, kadınlar ise daha çok yağlı şeyleri tercih etmeli ve böyle hayatını sürdürmelidir. Mesela ikinci şey. Akşamları perhiz dönemi, uyuma dönemi artık. O zaman gece yemek yememeli. Nasıl yani? Yenebilir bir çorba bitti ama e, esas öğünü nereye koymalıyız? Kahvaltıya ve öğle yemeğine. Ama ikisine değil. Ya kahvaltıya ya öğle yemeğine.
Birini.
Mesela ben kahvaltı yapamam. Çay benim bitti. Ama öğle yemeği severim. O zaman demek ki bir öğünü daha çok yükleniyoruz ama e, akşam yemekleri hayır. Mesela çünkü perhiz, güneş battı mı vücut perhize girmesi lazım. Yani nasıl bir çorba yeterli. Başka bol sebzeli. Çünkü sebze lifli ya, vücut için çok gerekli bir şey. Bağırsakların onunla uğraşması gerekiyor. Onun için bol salatalık da yiyebilirsin, bol karnabahar da yiyebilirsin, bol brokoli de yiyebilirsin. Domates de yiyebilirsin ama bir şey yiyeceksin. Üç, renkli gıdalar bir nimettir. Onun için renkli gıda bulun. Siyah üzüm mü? Yiyin. Siyah erik mi? Yiyin. Bunlar çok önemli şey. Mesela pancar. Size çok önemli bir şey söyleyeyim mesela. Yıllardan beri söyledi. Pancar kas gücünü en çok arttıran şey.
Aa, içinde şeker olduğu için mi?
Evet. Hayır.
Ne?
Kırmızı bileşikler kas gücünü arttırırlar. Onun için pancar şöyle.
Peki nasıl yiyelim bunu?
E, pancar, kırmızı pancar çiğ de yenebilir ama şöyle bir şey var. Çok çiğ gıda mide kanseri yapıyor. Mesela hep çiğ yersen midenin yüzeyini yoruyorsun. O zaman ne yapmak lazım?
Hmm.
Birazcık suda hafif öldürmek denir halk arasında.
Ya da buharda.
Bence suyun içine sokup çıkarmak ya da buharda olur. Dediğim gibi biraz o sertliğini almak gerekiyor. O kesinlikle çok önemli bir şey. Mesela salatalık mesela. Salatalık da çok güzel bir besin. Onu çocuklarınıza mutlaka verin. Gençlere mutlaka verin. Yaşlılara da verin. Neden? Salatalık kas kitlesini arttırıyor. Bak bir evet bir insanın çok ilginç bir şey sana söyleyeyim.
Salatalık. Aa, ilk defa duyuyorum.
Hayatını uzatan şey ne biliyor musun? Kas. Ne kadar kas varsa o kadar iyi gidiyorsun. Bak şimdi bir adam geliyor karşıdan. Göbek var ama bacaklarına bakıyorsun incecik. Onlar siroz oluyor. Yağlı karaciğere bağlı. Eğer kası varsa o göbeği tolere ediyor. Onun için şöyle en tehlikeli şişmanlık göbek var, bacaklar incecik kalem gibi. Çok tehlikeli ama bacaklar var kaslı, göbek de var. Onu vücut götürüyor. O zaman e, yine kas.
Kadınlar için peki?
Sizde yağ kesinlikle çok önemli.
Siz yağsız olduğunuz zaman çocuk doğuramazsınız. Alzheimer olursunuz, saçlarınız dökülür. Sizin nereniz önemli ama karın değil. Cilt altı yağ sizin hayatınız. Bak bizde cilt altı yağ kuru yok bak, kuruyuz bak biz.
Ee, nasıl anlayacağız peki cilt altı?
E, cilt altı yağ şurada bak. Şurada. Sende var bak. Sende var. Cilt altı yağ. Cilt altı yağ çok.
Yani bu ne gösteriyor cilt?
Sen, sen bir kadınsın. İyi bir kadın. Neşeli olursun sen. İşine gücüne bakarsın. Seversin, sevilirsin. O yağ gitsin bak ne oluyor. Millet ne yapıyor? Sıfır beden oluyor. Yağ gidiyor. Kadın da gidiyor.
Allah'ım yağlarımı binlerce şükür olsun.
Amin. Ama göbek yağı değil, unutma.
Diyor göbek yağı.
Cilt altı yağı. Evet.
Evet, cilt altı yağ olacak. Göbek olmayacak yani.
Cilt altı yağı. Yani şöyle bakıyoruz böyle. Ha işte etli butlu.
Böyle etli butlu kadınlar daha neşeli oluyor galiba, değil mi?
Etli butlu kadınlar neşeli olmasının yanında daha doğurgan da olurlar e, ve daha çok sevgi verebilirler. Çünkü yağ dokusu da bir bezdir. Hormon salgılar. Yağ hormonları da bizi daha sevebilen, daha şefkatli hale getirir. Yağ önemli.
Hmm.
Bir kadının yağsızı tercih edilmez. Ben etmem.
Kilolu kadınlar seviliyor o zaman. Bir erkek tarafı kızlar.
Evet ya kilo. Evet ben öyle severim yani.
Ay şükürler olsun Allah'ımıza.
Hafif et, et, etli butlu kadın olmalıdır. O sıfır beden sonradan çıktı bunlar. Sıfır beden. Şimdi ilginç bir şey söyleyeyim mi size? Bir insan diyetine ne kadar dikkat ederse o kadar mutsuz oluyor. Bu şu demek değil. Pis boğazlık değil bak. Ne buldun yemeyeceksin. Ama dengeli güzel besleneceksin ki birazcık hafif şeyin olacak. Yağ dokun olacak ki o senin çocuğunu da güzel beslemene, daha güzel süt vermene sebep olur. Bir kadının en önemli yerine meme dokusudur. Memenin yüzde doksanı yağdır. O zaman sen yağsız olunca ilk neren gider? Memen gider.
Hemen gidiyor.
Meme giderse o zaman silikonlarla uğraşırsın. Onun için yağ olmalıdır. Bir de kadınları en çok bozan şey ne biliyor musun Nur? Hızlı kilo alıp vermek.
Evet.
O mahvediyor. Bak selülit de yapıyor. Safra taşı da yapıyor. Karaciğerde yağlıyor. Kemik erimesi de yapıyor. Yapıyor. Alzheimer'da. Lütfen hızlı kilo alıp vermeyin. Şu diyetler var ya işte bir ayda beş kilo, üç kilo. Onu bir insan ne kadar hızlı kilo verirse o kadar vücudu hızlı alır. Neden? Çünkü açlıkta hissediyor. Bu sefer yakmıyor. Onun için yavaş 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 bir yılda verin.
Evet.
Ben bir yılda beş kilo on kiloyu mucize olarak değerlendiriyorum.
Şimdi biraz sonra çok önemli bir kardiyoloğumuz gelecek. O da kilo ile ilgili, yani Hı. kilonun bedene verdiği zararı anlatacak ve nasıl beslenmemiz gerektiğini konuşacağız ama son olarak size şey soracağım. Çocuklara nasıl besleyelim? Ne yedirelim zekası için çocuklara?
Çocuklar asla diyet yaptırılmamalıdır. Asla vegan olmamalıdır. Etiyle, sütüyle, peyniriyle proteinli beslenmelidir. Protein çocuğun boyunu uzatır. İlk bir yaş dışında, ilk bir yaşta inek sütü pek vermek lazım. Onun dışında et, süt, yumurta, peynir ne yapıyoruz çocuğumuza?
Yediriyoruz.
Veriyoruz. Çünkü en önemli beyni geliştiren şey B on iki vitamindir. O da nerede vardır? Hayvani gıdalarda vardır. Özellikle kırmızı ette veriyoruz. Bazen çocuklara vegan yapıyorlar. Kesinlikle zararlı. Bir çocuğun kısa boylu olmasını istiyorsanız bol bol ekmek veriniz. O zaman tüp gibi piknik olur.
Son sorum. Bir seyircimiz sormuş tere hakkında hocam ne düşünüyor diye.
Ne hakkında?
Tere.
Tere. Tere akciğeri temizleyen bir şey. Doğru söylüyor. Antioksidandır. Onun için özellikle özellikle tere mutlaka salatalığın içine, yani salatalara konmalıdır. Domates ve tere çok değerli. Çünkü domateste beta karoten var. A vitamini, o da çok değerli bir şey. Yüzü de geriyor, çok iyi yapıyor.
O zaman bol bol tere domates.
Tere domates devam. Bir de soğana devam.
Kırmızı, yeşil, kırmızı beyaz.
Kırmızı da iyi, beyaz da iyi, sarımsağa devam.
Kırmızı soğan biraz pahalı.
O zaman beyaz iyi.
<laughs> Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Evet, ben Allah nasip ederse diyelim.
Yeniden görüşmek üzere. Amin inşallah.
Evet.